Merhaba hanımlar, günün hayrı üzerinize olsun. Mutlu ve keyifli bir gün diliyorum hepinize. Şükür Rabbime yine muhteşem bir günde sizleri bizlerle buluşturdu. Bugün de sizlere ne katabiliriz? Yol haritanıza ne ekleyebiliriz? Ne eklersek hayatınızı kolaylaştırır? Ne eklersek size faydası olur? Ne eklersek bütünün bir parçası olur? Düşüncesiyle yola çıkarak yoğun talep doğrultusunda şu eğitim kaydını hazırladık. Bizden talep edilen atalet, özellikle atalet eşittir tembellik, uyuşukluk, yatayda kalma halinden nasıl çıkabiliriz ve bunun sebepleri nedir? Buna sebebiyet veren unsurlar nelerdir? Neden ataletteyim? Önce bunu öğreneceğiz. Sonra da nasıl bu durumdan kurtulabiliriz noktasında sizlere katkı olmaya niyet ediyorum arkadaşlar. Şimdi insanoğlunun yolculuğu esnasında, yani geldik ve gidiyoruz, yaşam yolculuğumuz üzerinde bir tekamül yol haritamız var ve bu tekamül yol haritamız bizim yaşam döngülerimize göre, yani edinmiş olduğumuz kimliklere göre şekil almaktadır. Nihayetinde bu kimlikler üzerinden bir kararlar veriyoruz ve bu kararlar silsilesinde de farklı farklı tekamüllerle buluşuyoruz. Özellikle de yatayda kalma, yani atalet dediğimiz duygu durumuyla nasıl buluşuyoruz? Kişi yaşam yolculuğunun ilk kademelerinde, özellikle de çocukluk döneminde, özellikle beslenemediği zaman, yani ebeveynlerinden beslenemediği zaman şöyle bir durum söz konusu oluyor. Yani gerektiği kadar beslenemediği, gerektiği kadar ilgi göremediği zaman kendini gösterme noktasında arkaya çeker. Yani ön plana çıkamaz. Kendini geriye çeker. Kendini geriye çekerken kimliksizleştirir aynı zamanda kendini. Kimliksizleştirme hali de kişiyi atalete doğru sürükler. Şöyle diyebiliriz, her çocuk kendini göstermek adına, özellikle de ebeveynlerinin takdirini alma noktasında tabiatı itibarıyla bir şeyleri yapabilme becerisini gösterir, adım atar. Bu heyecanı, bu şevkini ailesiyle paylaşır. Eğer ki ebeveynleri bilinçliyse onu bu alanda destekler. Çok güzel evladım, maşallah gayet başarılı, daha iyisini yapacaksın, daha iyisini yapabilirsin noktasında beslerse bu çocuk da ciddi anlamda özgüvenini geliştirir ve tabii ki de atalet durumundan sıyrılır. Lakin tam tersi olduğu zaman, Ebeveyni çocuğun yapmış olduğu bir tepkinin karşısında, bir eylemin karşısında sen yapamazsın, sen beceremezsin, bak daha önce de yaptın, olmadı, kendine zarar verebilirsin, bu işle uğraşma veya da bunu yapma, bu senin işin değil gibi gibi çocuğunu daha çok kimliksizleştiren, yani değersizleştiren bir kavramla kendine yürüdüğünde, yani bu kavramlar doğrultusunda çocuğuyla iletişim kurduğunda çocukta hem değersizlik oluşur, hem özgüven eksikliği oluşur, hem öz saygı eksikliği oluşur, hem de öz sevgi eksikliği oluşur. Yani o birey olma bilincini oluşturamaz. Birey olamayan kişi ciddi anlamda kendini değersiz hisseder. Değersizliğini fark ettikçe, yani sürekli ebeveynleri tarafından ihtar edildikçe, uyarıldıkça ve sürekli öteye itildikçe bu çocukta kimliksizleştirilme halini çok daha baskınlaştırır ve sonra üzerine koyarak hayatı boyunca devam eder. Okul hayatında kendini göstermek istemez. Göstereceği zaman alay konusu olabileceğini veya da yargılanacağını veya da eleştirileceğini düşünerek kendini geriye çeker. Kendini geriye çektikçe tabii otomatikman da başarısız olur birçok alanda. Başarısız oldukça daha da özgüveni eksilir. Daha da kendine olan saygısını kaybeder. Tamamen sıradanlaşan bir hayatın ötesine itilerek atalette olmaya başlar. Yani bu aslında günümüz dilinde tembellik olarak adlandırılıyor. Ama bu tembelliğin diğer versiyonu kişinin o alanda kendini eksik hissetmesi, eksik hissetme halinden atalette olması, yani yatayda olması. Çünkü kendini gösterirse bu konu üzerine hem yeterli olmayacağını düşünüyor, hem de eleştirilebileceğini düşünüyor, yargılanabilirim diye düşünüyor veya da rezil olabilirim gibi gibi düşünceler, vesveseler neticesinde kendini arkaya çekmeye başlar. Yani atalet dediğimiz yatayda olma hali, yani tembel olma hali, bir türlü başladığımız şeyi bitirememe hali, yarım bırakma halinin altında yatan sebep değersizlik.
Ciddi anlamda özgüven eksikliği. Bunun da sebebi ta çocukluğa kadar bağlanıyor arkadaşlar, anlattığım gibi. Mevcut durumdan nasıl kurtulabiliriz? Yani bu durumu nasıl dönüştürebilirim? Ataletten nasıl çıkabilirim diyen arkadaşlar için yeni bir yol haritası, hap bilgisi niyetinde çok faydalı farkındalıklar paylaşmaya niyet ediyorum. Örneğin diyelim ki hayatınızın merkezinde böyle bir problem varsa muhtemel ki çocukluğunuzda ciddi travmalarınız var. Ciddi eksik hissetme halleriniz, ciddi kayıplarınız, ciddi deneyimleriniz olmalı. Çünkü çocuk zaten kendi varlığını hissettiğinde ve birey olma bilincini göstermeye çalıştığında bu duygu örselendikçe zaten çocuk kimliksizleşir ve değersizleşir. Bu da her deneyimi uyguladığında, her adım attığında aynı tabloyla karşılaşmasını sağlar. Aynı tabloyla karşılaştıkça bir müddet sonra denemeyi bırakır. Daha denemez. Çünkü denese de olmayacağını bilir, başaramayacağını bilir, yine alay konusu olacağını düşünür, yine yargılanacağını düşünür. Dolayısıyla da bırakır artık denemeyi. Bu kişi de kimlik haline gelir ve büyüdükçe evlense bile artık bilmediği iş noktasında veya da bildiği fakat yine yeterli olmadığı nokta konusunda kendini geriye çeker. Bu da onda atalet oluşturur. Yani sürekli yatayda kalma hali, sürekli tembel olma hali, kolu, eli kolunun kalkmama, enerjisinin olmama hali, bir şeye başlasa bile onu sonuna getiremez, nihayetine erdiremez. Çünkü bilinçaltında sürekli şu frekans yayın yapar. İstesen de olmayacak. Yine başaramayacaksın. Boşuna çaba sarf etme gibi gibi vesvese ciddi anlamda onu bloke eder. Hayattan alıkoyar, atalette tutar. Dolayısıyla bunu aşmak için ne yapabiliriz? Ben kişilere şunu öneriyorum. Öncelikle atalette kalmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi, evet, yaşam yolculuğumuzdaki deneyim ve travmalarımız doğru. Ama ikinci ana sebep sağlıklı beslenmemek. Yani fizyolojik bedenimiz ne kadar sağlıklıysa ruhsal bedenimiz de o kadar sağlıklı olur. O kadar daha güçlü bir adımlarla yol alabiliriz. Ama maalesef ki fizyolojik beden sağlıklı değilse bu ruha da endeksli bir hayat sürdüğümüz için Onu da maalesef aşağı çeker. Örneğin kişinin bedeninde sağlıklı bir oksijen alışverişi yoksa bu sefer karbonmonoksit denilen bir gaz kitlesi yayılmaya başlar. Yani sığ nefes aldığınızda göğsünüzden aşağı gitmediğinde nefes bu sefer diğer organlarınıza oksijen gitmemiş olur. Sadece diğer organlarınıza değil beyninize de gitmemiş olur. Bu da katılaşmaya başlar. Kanın katılaşmasını sağlar ve parazitlenmeye başlar. Yani beden ciddi anlamda toksin toplamaya başlar. Bu da sizin ikinci beyin dediğimiz bağırsak beyni devreye sokar. Bu da vesvesenin en ana sebebidir. O yüzden öncelikli olarak kişilere şunu tavsiye ediyorum. Her gün mümkün olduğunca en azından en az 21 gün, mümkünse en az 3 ay boyunca düzenli olarak sabah 20 dakika nefes çalışması yapın. İlk günlerde bunu fark etmeyebilirsiniz ama ilerleyen günlerde özellikle 21 gün sonra bedeninizin ciddi anlamda enerji dolu olduğunu, daha yorgun olmadan işlerinizi tamamladığınızı, daha hareketli olacağınızı, gün boyunca daha enerjik olacağınızı sağlayacaktır bu durum. Bu da tabii ki ister istemez psikolojinize yansıyacak bir unsurdur. İlk adımımız bu şekilde başlıyor. Yani önce nefes çalışması günde 20 dakika, özellikle de sabah saatlerinde olması elzemdir. Günün doğuşunu seyretmeniz motivasyon açısından muhteşem olacaktır. Güneşin doğuşunu seyretmek şükür esmasıyla hayata başlamanızı sağlayacaktır. İkinci olarak özellikle bağırsak temizliği denilen bir detoks çalışması vardır. Google'da yazdığınızda birçok öğreti oraya çıkacaktır. Aydın Salih'in öğretisi vardır. O da faydalıdır. Tavsiye ederim. Bağırsak temizliği çalışmasını yaparsanız bedende bir arınma, bedende bir toksin çalışması yapmış olursunuz. Bu da sizin parazitli düşüncelerinizin azalmasına sebep verecektir. Üçüncü olarak karaciğer temizliğini tavsiye ediyorum. Karaciğer temizliği ile ilgili de birçok bilgiye ulaşabilirsiniz. Karaciğer özellikle bedenin annesidir. Dolayısıyla yatayda olmanızın en büyük sebebidir. Yani ataletin en büyük sebebi karaciğer yağlanmasıdır. Karaciğerin toksin toplamasıdır. Karaciğer temizliği sizin beden enerjinizi arttıracaktır. Motivasyon kaynağınız olacaktır. O yüzden bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Eş zamanlı bunları yapmanız, yani aynı zamanda yapmanız faydalı olacaktır. Dördüncü olarak bu çalışmaları yaparsanız, yani Bağırsak temizliği, karaciğer temizliği, nefes çalışmasını yapıyor iseniz bunu, yani bunun üzerine hacamat ve sülük yaptırırsanız muazzam sonuç alırsınız. Normal şartlarda hacamat yaptıran arkadaşlar bunlardan çok haberi yok. Yani ne bağırsak temizliği ne de karaciğer temizliği yapmıyorlar. Sadece yüzeysel bir hacamat yaptırıyorlar. Bu da çok kısa vadeli bir temizlik oluyor. Derinin altındaki toksinleri alıyor ama bedenin içi maalesef ki katmanlı bir şekilde ciddi anlamda birçok parazite sahip olduğu için çok etkili olmuyor enerjinize. Bu yüzden ben her zaman şunu söylerim. Daha uzun vadeli, daha sağlıklı bir şekilde özellikle hacamattan sonuç almak istiyorsanız öncesinde bağırsak temizliği, sonrasında karaciğer temizliği yaptırmanızı tavsiye ederim. Bunları kendi başınıza yapabilirsiniz. Özellikle bu bağırsak temizliğini ben 15 gün boyunca yapmanızı, yani 2 tekrarla yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sonra hacamat yapıp sülük taktırabilirsiniz. Özellikle göbek deliğinden sülük taktırmanızı tavsiye ederim. Ne işe yarar? Göbek deliği bütün bedenin özellikle ana çakrası olan kök çakrasının da yoğunlaştığı, cinsel çakranın olduğu alandır. Yani bedenin bütün toksinlerinin toplandığı, özellikle atasal aktarımların da yoğun olarak kaydolduğu alandır. Yani buraya sülük taktırırsanız hem atasal aktarım enerjileri temizlemiş olacaksınız, hem annenizden size gelen göbek bağıyla hala akan enerjileri temizlemiş olacaksınız ve sadece negatif enerjilerden bahsediyoruz. Bu anlamda da sizde çok güzel farkındalık oluşturacaktır. Göbekte özellikle 3 sülük taktırılmasını aynı anda tavsiye ediyorum hacamattan sonra, ama biraz kanama oluyor kişide, bazen bayağı bir oluyor. Bu sizin özellikle tansiyonunuzun düşmesine sebebiyet verecek boyuta kadar olabiliyor. Korkulacak bir şey genel itibariyle olmuyor ama herkes için bu geçerli olmayabilir. O yüzden doktorunuza başvurmanızı tavsiye ederim. Ben kendi adıma uyguladım. Ama tabii ki herkes uygulayabilir mi? O konuda çok net bir şey söyleyemem. Yani rahatsızlığınız buna müsaade etmeyebilir. O zaman tek sülük takmanız daha uygun olur arkadaşlar. Özellikle göbek deliğinden ve kök çakra dediğimiz kuyruk sokumundan ve de özellikle beyincik dediğimiz ense kökünden yapılan hacamatlar sizin atasal özellikle enerji kanallarınızı temizlemeye de faydalı olacaktır. Evet, gelelim şimdi bilinçaltına, son noktamız.
Bilinçaltı alabiliyorsanız tabii ki terapi yöntemiyle bilinçaltınızda temizlik yaptırmanız muazzam olur. Yeni bir kimlikle başlamanızı, bebek bilinciyle yeniden dünyaya başlamanızı sağlar. Ama eğer ki böyle bir bütçe yoksa, diyelim ki şartlar itibarıyla, o zaman ne yapabiliriz? Onun üzerine ben size birkaç tane küçük örnek verebilirim arkadaşlar. Motivasyonunuzu arttırma noktasında ve yarım bıraktığınız işleri tamamlama noktasında ne yapabiliriz arkadaşlar? Bunlar bedensel temizlikti. Tabii bunun dışında bir de evinizde detoks etkisi oluşturmanız muazzam olacak. Öncelikle evinizde mümkünse eşyayı az bulundurun. Mümkünse sade bir yaşantı sürdürmenizi tavsiye ederim. Çok fazla biblolardan, aksesuarlardan uzak durun. Bu sizde ciddi bir yorgunluk oluşturacaktır. O yüzden evinizde az eşya tutmanız enerjiyi, sinerjiyi daha çok kullanmanızı sağlayacaktır. Mümkünse 2 günde bir evinizi özellikle doğal elma sirkesi içine koyabileceğiniz, lavanta yağı koyabileceğiniz, özellikle kaya tuzu koyabileceğiniz ve günlük yağ dökebileceğiniz bir suyla paspas etmeniz evdeki enerjileri temizleyecektir. Tabii Bakara suresinde açık tutmanız bu enerjiyi yükseltecektir arkadaşlar. Gelelim yatak odasına. Yatak odası çok elzemdir. Özellikle yatak odanızı mümkün olduğunca çok arındırın. Neredeyse hiç eşya tutmayın. Çok sade olmasına dikkat edin ve asla ve katiyetle yatak odanıza ayna bulundurmayın arkadaşlar. Ayna sizin ertesi günü daha yorgun kalkmanızı sağlayacaktır. Başucunda materyaller, kitaplar, kitaplar canlıdır. Enerjinizi aktif tutacaktır. Bu da uykuya dalmanızı engelleyebilir. Dolaplarınıza detoks etkisi yaratmanız, oluşturmanız çok da güzel olur. Gelelim çalışma odanıza. Yani özellikle yarım bırakma noktasında bir çalışma odanız olsun. Yani kullandığınız bir odanız veya da bir masanız olsun ve özellikle bu masanın üzerinde üçgen şeklindeki objeleri kullanmanız sizin enerjinizi daha aktif tutmanızı sağlayacak. Bunun yanında kırmızı elementli şeyleri, kırmızı objeleri kullanmanız, özellikle kırmızı kurdale gibi kullanmanız, masanızın üstünde olması sinerjinizi arttıracaktır. Bir şeyleri harekete geçirme noktasında kırmızı kullanırsanız sizi daha hareketli, daha enerjik tutacaktır arkadaşlar. Özellikle hedeflerinizi, hayallerinizi yazma noktasında renkli bir defter kullanmanızı tavsiye ederim.
Bu turuncu bir el defteri olsun. Turuncu kapaklı olursa güzel olur. Bulamazsanız turuncu bir kaplamayla kaplarsanız muazzam olur. Bunun içine her gün pazartesiden başlayarak pazar gününe kadar her gün muntazam bir şekilde niyetleriniz olsun. Yani bir niyet defteriniz olsun. Her gün sabah kalktıktan sonra, nefes çalışmanızı yaptıktan sonra o günle alakalı pozitif cümleler yazın. Niyetlerinizi yazın ve hayallerinizi yazın. Unutmayın, yazılan her şey can bulur. Üstadın dediği gibi yazılan her şey bedenleşmeye mahkumdur. Cüz'i iradenizi kullandığınız için hem dilinizle niyeti yapıyorsunuz hem de elinizle yazdığınızda cüz'i iradeyi kullanıyorsunuz. Bu da şu demek oluyor. Dilinizle söylediğinizde kavli dua, elinizle yazdığınızda fiili dua hükmüne geçer. İkisi cem olduğunda kün feyekün, ol ayeti devreye girer. Yani olmayan şey olur, oldurur Allah. O yüzden özellikle ne istediğinizi net bir şekilde yazmanız, hedeflerinizi yazmanız çok ama çok elzemdir. Örnek vermek gerekirse, mesela ilk günün niyeti şu olabilir. Bugünün hediyeleri nelerdir? Bugün ne yapsam, ne etsem de potansiyelimi açığa çıkarsam. Bugün ne yapsam, ne etsem ki günün sonunda iki günü eşit olan zarardadır hadisinin dışında olsam ve kâra geçsem. Bugün ne yapsam, ne etsem günün sonunda iyi ki yapmışım, iyi ki denemişim, iyi ki adım atmışım desem. Bugün ne yapsam, ne etsem ki yarın hayallerimin temellerini oluşturacak adımları atsam. Bugün ne yapsam, ne etsem ki huzur hayatıma daimi stabil olsa. Bugün ne yapsam, ne etsem ki konforumu her geçen gün daha da arttırabilsem. Bugün ne yapsam, ne etsem ki hayatımda bütün insanlara, değdiğim herkese katkım olsa, bütünün bir parçası olsam. Bugün ne yapsam, ne etsem daha iyi bir anne olabilirim. Bugün ne yapsam, ne etsem daha iyi eş olabilirim. Bugün ne yapsam, ne etsem ahirete giden zincirime bir tane ekleyebilirim. Bugün ne yapsam, ne etsem yarın iyi ki yapmışım, iyi ki denemişim. Bunun için sana zerrelerim adetince şükürler olsun ya Rabbim diyerek şükrümü hayrete dönüştürecek, hayretimi şükrüme dönüştürecek adımımı atmış olurdum.
Gibi gibi cümleleri çoğaltabilirsiniz. Elbette ki niyetlerinizi bilen sizsiniz. Niyetleriniz doğrultusunda herhangi bir projeniz varsa o doğrultuda da yazılarınızı yazar ve bunlara can verirseniz, yani Allah'ın izniyle can bulacağı için, bedenleşeceği için bu şekilde cüzi iradenizi kullanmış ve orada bir hareket, eylem elementi devreye girer arkadaşlar. Örneğin bir projeniz varsa bugün ne yapsam bu projemde daha farkındalıklı bir yol izlesem, bugün ne yapsam bu projemi en iyi şekilde tamamlasam, bugün ne yapsam da bunu tamamladığımda iyi ki yaptım desem ve bugün ne yapsam bu projem tamamlandığında ciddi bir gelir sebebim olsa, gelir kaynağım olsa gibi gibi bunları çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yazmak hem motivasyonunuzu arttıracak hem de sizi ataletten çıkaracak ciddi bir enerji sağlayacaktır. Aynı zamanda yazılarınızı muhakkak renkli kalemlerle yazın. Hani var ya şu kırtasiyelerde böyle renk renk simli kalemler. Çocukken çok severdim. Hala da çok severek kullanıyorum. Renkli kalemler beynin yakıtıdır arkadaşlar. Renkli kalemler beyindeki nöronları arttırır. Ayna nöronlarla daha hızlı gelişmenizi sağlar. Kurşun kalemse unutkanlığı arttıran bir mekanizmadır. O yüzden kurşun kalem kullanmıyoruz. Renkli tükenmez kalemleri kullanıyoruz arkadaşlar. Özellikle de mor kullanırsanız para enerjisini çekersiniz. Neyi yazacaksanız o niyete göre kalem kullanmanız da bu da sizin için güzel bir tüyo olabilir. Mesela diyelim sağlık, huzur istiyorsanız o niyetinizi yeşil kalem kullanın. Özellikle konuşmayı, hitabet sanatınızı arttırmak istiyorsanız mavi kalem kullanın. Özellikle ruhsal alanınızda şifacılık, özellikle hayal dünyanızın gelişmesi, ya musavvir esmanızın uyanması için lacivert kalem kullanmanızı, parayı, bereketi hayatınıza çekmek için mor kalem kullanmanızı tavsiye ederim. Ve daha da önemlisi bu morun yanında sürekli enerjinizin aktif olması ve özellikle ataletteyseniz, çok uyuşuksanız, çok yorgunsanız, eliniz kolunuz kalkmıyorsa kesinlikle kırmızı kalem kullanmanızı tavsiye ederim. 1'i 2 yapmak adına üreteceğiniz bir şey varsa, üretme noktasında bir projeniz varsa turuncu kalem kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Bunlar size çok katkı olacak hap bilgilerdi. Daha önce paylaşmadığım bilgilerdir arkadaşlar. Tabii bu renkleri kullanırken aynı minvalde üzerinizde doğal taşlar ve aynı şekilde üzerinizde onunla ilgili kıyafet, o renklerde, o tonlarda kıyafet kullanmak da enerjinizi arttıracaktır arkadaşlar. Ve yine söylüyorum, çiçeği seven insansanız evinizde kesinlikle lidyum bulundurmanızı tavsiye ederim. Lidyum özellikle 100 frekansı olan bir çiçektir. Yani frekansı yüksektir. O kokusu sizde ciddi bir frekans artmasına sebep olacak. Frekansınızın yükselmesi demek ol ayetinde devreye sokar. Yani kün feyekün ayeti, yani ya musavvir ayetinin devreye girmesi frekansla eşdeğerdir. Frekansınızı yükselteceğiniz bir alanda bulunursanız motivasyonunuz hem artar hem de daha hızlı o olay gerçekleşir. Bunun için birçok etken vardır. Dediğim gibi evinizi o şekilde temizlemek, sürekli bileklerinizde ve özellikle bıyık kısmında günlük yağ sürebilir. Bu da sizin idrakınızı açan, idrakınızı tek noktaya toplayan, dikkat dağınıklığını engelleyen bir yağdır. Bunu da bu şekilde tavsiye ederim arkadaşlar. Daha güzel, daha farkındalıklı birçok çalışma adına inşallah başka bir eğitim kaydında sizlerle buluşmaya niyet ediyorum. Bu davranışlar sizin ataletten çıkmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. En azından ilk adım için muazzam bir farkındalık olacaktır. Görüşmek üzere.